Merhaba arkadaşlar. Size Allah'ın sıfatlarından bahsedeceğim. 2019 TYT sınavında Allah'ın sıfatlarından sormuştu. O yüzden bu konuya birazcık önem gösterelim. Şimdi başlayalım. Allah'ın sıfatları ikiye ayrılır. Biri zati, diğeri de subutidir. Zati sadece Allah'a ait olan ve Allah'ı aslında olumsuz dediğimiz Allah'a söylenemeyecek şeylerden bahsederiz. Subuti de hem Allah'a hem de insanda olabilecek özellikler. Başlayalım zatiden. Şöyle, evet. Diyoruz ki birincisi vücut. Vücut ne demek? Yokluğu düşünemez. Yani Allah vardır diyoruz. Buna ne diyoruz? Vücut. Kıdem. Kıdem nedir? Ezeli, öncesiz olması. Diyoruz ki biz kadim dostum. Kadim. Yani ben doğduğumdan beri o kişiyle dostum. Kadim dostum. Çocukluğumdan beri arkadaşız biz. Değil mi? Burada ne dedik? Kıdem, ezeli, öncesiz olması. Yani önceden belli değil. Yani öncesi yoktur, doğmamıştır anlamında. Kadim dostumdan hatırlayalım lütfen. Bir de beka var. Beka ebedi, sonsuz olması. Beka içinde diyoruz ki bakiyem bitti. Değil mi? Bakiyem bitti. Dakikalarım bitti, bakiyem bitti. Ne yaptık? Sonu bitti, yani sonu geldi. O zaman ne diyeceğim? Ebedi, sonsuz olmak. Vahdaniyet dediğimiz şey vahid. Arapçada bilen bilir. Vahid bir demektir. Bir. Yani Allah'ın bir ve tek olması anlamındadır. Muhalefetün lil havadis diyor. Bakın burada hangi kavramlar geçiyor? Muhalefet. Muhalefet. Bir de havadis. Havadis çoğul. Bunun tekili nedir? Hadis. Muhalefeti biliyoruz, kullanıyoruz. Muhalefet partiler diyoruz, muhalefet insan diyoruz. Değil mi? Yani var olan düşüncenin zıttına konuşmak. Yani zıt düşünce.
Ya da zıt olan şeyler. Zıt şeylerden bahsediyoruz. Havadis ne dedik? Hadis. Ama sakın bunu Peygamber Efendimizin sözleriyle karıştırmayalım. O hadistir. Arapçada biliyorsunuz bu uzatma olayı değişince anlam da değişiyor. Hadis demek yaratılan demek. Havadis de yaratılanlar. O zaman nedir? Allah'ın yarattıklarına benzememesi. Muhalefet diyoruz. Bakın, muhalefet etmesi, yarattıklarına muhalefet etmesi, yarattıklarına benzememesi. Bu şekilde aklımızda tutalım. Ne dedik? Hadis yaratılan, havadis yaratılanlar, muhalefet etmesi, onay benzememesi, değil mi? Yarattıklarına benzememesi. Bir de kıyam bir nefsihi var. Burada şunu göstereceğim ben. Şimdi bizim bir Nefise bebeğimiz var. Şöyle tombik çizelim. Bu Nefise bebek. Bu Nefise bebek yeni yürümeye başladı. Yavaş yavaş tek başına yürümeye başlayacak. Şimdi bu Nefise bebek koltuğun kenarına geldi ve kalkmaya başladı. Kıyam. Kıyam ayağa kalkmak demektir Arapçada. Kıyam zaten Türkçe'de de aslında kullanıyoruz biz bunu. Kıyam ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Ama tek başına. Yani kimseye ihtiyaç duymadı değil mi bu Nefise bebek? Artık tek başına ayağa kalkabiliyor. O zaman ne diyeceğiz? Kıyam bir nefsihi, varlığı için hiçbir şeye ihtiyaç duymaması. Yani Allah var oldu. Ama kim yarattı? O Allah'tır. Çünkü o hiçbir şeye ihtiyaç duymaz var olabilmesi için. Bu anlamda düşüneceğiz. Benim Nefise bebeği unutmayacağız. Nefise bebek ne yapıyordu? Koltuğun kenarına tutunarak kalkıyordu normalde. Sonra geçti, ayağa kalktı ama hiç kimseye, hiçbir şeye ihtiyaç duymadı. Yani Allah'ın var olabilmesi için hiçbir şeye ihtiyaç duymaması anlamındadır. Bu kavramlar biraz daha zordur ama şuradakiler daha kolay. Çoğunu biliyoruz zaten. Subuti hem Allah'ta hem insanda olan özellikler dedik. Diyor ki hayat nedir? Diri ve canlı olması Allah'ın. Allah da var, biz de varız. Diriyiz, canlıyız. Sonra ilim. İlim nedir? İlim, başına B harfini koyun. Allah'ın her şeyi bilmesi. Biz de biliyoruz ama Allah her şeyi biliyor. Semi, yine sema Arapçada İşitmek demektir. Ne yaptı? Allah'ın her şeyi işitmesi. Biz de duyuyoruz, işitiyoruz ama Allah her şeyi işitir. Basar görmesi, Allah'ın her şeyi görmesi anlamındadır. İrade, bunu yine kullanıyoruz. İrade ettim değil mi? İstedim, diledim, oldu. Allah istedi ve oldu. Allah'ın ol demesiyle her şey oluverdi diyor Kur'an-ı Kerim'de. İstemesi, dilemesi, irade etmesi. Bunu da kullanıyoruz. Kudret, güçlü, kudretli diyoruz. Kudretli kişi, güçlü kişidir. Zaten kelimede belli, kudret. Ne diyor? Her şeye güç yetirebilmesi. Yani Allah'ın her şeyi yaratabilmesi, yapabilmesi anlamındadır. Kelam, gel şurada iki kelam edelim diyoruz. İki kelam. Kelam etmek. Konuşmuyorsunuzdur böyle ama en azından duymuşsunuzdur. Diyor ki harf ve seslere ihtiyaç duymadan Allah'ın konuşması. Nedir o zaman hocam kelam? Allah'ın kelam sıfatına biz ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim ya da diğer kutsal kitaplar. Ne yapıyor? Allah harf ve seslere, yani bizim gibi harf ve sese ihtiyaç duymuyor. Biz de konuşuyoruz ama harf ve sese ihtiyaç duyuyoruz. Ama Allah-u Teala ihtiyaç duymuyor. O şekilde vahiy indiriyor, getiriyor. Daha sonra da biz bunları öğreniyoruz. Bir de tekvin var. Yine kevn diyoruz. Kevn, kevn kullanan da var. Belki duymamışsınızdır. Tekvin anlamında yaratmak. Değil mi? Allah'ın zahmetsizce, zora girmeden yaratması anlamındadır. Şimdi ben bunları unutmayacağım. Bu kavramlar benim için önemli. En azından ben şıklarda gördüğümde onu çözebiliyor olmam lazım. Şunu bileceğiz. Hangileri zati, hangileri subuti. İkisi arasındaki ayrımı bir bileyim. Şunların subuti, şunların zati olduğunu ben bileyim. Çünkü bana en çok sorulan şey bu oluyor. Aşağıdakilerden hangisi subutidir, değildir, zatidir, değildir. Ya da bir tanesinin özelliğini bahsetmiş mesela. Ne diyor? Yarattıklarına benzememesinden bahsediyor diyelim ki. Bu nedir diye soruyor. Muhalefetün lil havadis. Mesela bunu telefonunuza indirdiniz ya da şöyle ekran görüntüsü aldınız. Ne yaptık? İşaretleyin. Bildiklerinizi işaretleyin. Çizin. Hangilerini bilmiyorsunuz? Bir yere not alın. Arada tekrar edin. Sonra zaten unutmazsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.